Abicim bıktım artık ya, hep bilgisayarla sen oynuyorsun, kalk biraz ben oynayacağım.
Efekan kardeşim sen daha bebeksin, çekil şuradan, bilgisayarla oynamak falan yok sana, duydun mu beni? Yok sana bilgisayar oyunu falan, anladın mı?
Aa! Ulan Marazeli şimdi beni kızdırdın işte.
Efekan abin sana vurdu, sen de ona vur.
Sakın öyle bir şey yapma, o senin abin.
Sen abini dövebilirsin Efekan, saldır.
Sakın saldırma Efekan, o senin abin.
Ulan yine geçemedim bu bölümü ben, yine geçemedim. Nasıl geçeceğim ben bu bölümü ya, nasıl geçeceğim? Kafayı yiyeceğim şimdi ya, kafayı yiyeceğim.
Hayır hayır, abime falan vuramam, o benim abim.
Efekan ne saçmalıyorsun sen ya, ne oldu?
Abicim canım sıkıldı ya, gel motor sürmeye gidelim, motor sürmeyi öğret bana lütfen.
Ya Efekan kardeşim daha yeni motorla kaza yaptım, bilmiyor musun?
Abicim biliyorum da ben de motor kullanmak istiyorum ya, lütfen lütfen motor sürmeyi göster bana.
Of of tamam, motor kullanmayı öğreteceğim sana. Hadi yürü kardeşim yürü gidelim. Ama bak Efekan, kaza falan yaparsan kemiklerini kırarım senin.
Vay be, şu motorun güzelliğine bak.
Ne sandın oğlum, benim motorum çok güzeldir. Özenle bakıyorum motoruma, bir tane bile çizik yok, baksana Efekan.
Harbiden ya abicim, şu motora bakar mısın? Bir tane bile çizik yok. Motor çok güzel, hem de çok pahalı arkadaşlar bu motor. Arkadaşlar Ali abimin motorunu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı sakın unutmayın. Hadi arkadaşlar bekliyoruz, kanala abone olun. Ali abim de bana motorla gezmeyi öğretecek, yani motor kullanabileceğim ben artık.
Tamam hadi tamam, çok konuşma, motor kullanmaya gidelim artık.
Abicim nerede öğreteceksin bana motor kullanmayı?
Okulun orada trafiğe kapalı alan var, orada göstereceğim. İşte kardeşim burada kullanabilirsin artık Efekan, bak motor çalışır durumda, motora sakın dokunma kardeşim, tamam mı? Duydun mu beni?
Tamam abicim ya, o kadar da biliyorum, merak etme. İşte debriyaj, fren, gaz falan değil mi yani abicim, biliyoruz ya, ben de biliyorum, merak etme yani, kullandım daha önce motor. Hatta şu sağdaki gaz sana, şu gaza basınca motor gitmeye başlıyor. Hı, abicim kurtar beni, kurtar lütfen, durduramıyorum abicim, kurtar. Aa!
Ulan Efekan ne yaptın sen, motorumu mahvettin.
Aa, abicim kaza yaptım, durduramadım motorunu. Canım çok acıyor abicim. Aa, uf, kafam çok kötü acıyor. Abicim özür dilerim ya, yanlışlık yaptım, bir şey oldu mu motoruna ya, bir şey oldu mu? Elimi gazdan çekemedim abicim.
Efekan, Efekan ne yaptın motoruma, ben seni uyarmıştım. Sana sakın kaza yapma dedim.
Aa!
Efekan bu Ali artık seni çok fazla dövmeye başladı. Ona haddini bildir, saldır ona.
Efekan sen hatalısın, abinden özür dile, o senin abin, sakın abine vurma.
Lan sana motoru kurcalama dedim Efekan, kurcalama. Şu motorumun haline bak. Paramparça oldu motorum. Kim yaptıracak şimdi bu motoru? Şuna bak Efekan, abinin motoru senden değerli, saldır ona.
Efekan hayır, abin seni motor konusunda uyarmıştı, sakın bir şey yapma abine.
Konuşsana lan benimle, konuşsana. Neden konuşmuyorsun oğlum? Korkudan dilini mi yuttun?
Efekan kurtul şu iyilik meleğinden artık, bitir şu Ali'nin işini.
Bir daha bana vurursan seni paramparça ederim. Duydun mu ulan beni, duydun mu?
Hı, Efekan elini çek, ben senin abinim.
Yanlışlıkla motorunla kaza yaptın, beni dövdün. Sen benim abim falan değilsin.
Yeter artık Efekan, bırak yakamı, sen çok oldun.
Aa, bana bir daha vurma demiştim sana. Şimdi işin bitti senin Ali. Sana bana vurma demiştim bir daha. Seni uyardım Marazeli, bana bir daha vurma sakın. Duydun mu beni? Aa!
Efekan şimdi seni dövdüm işte.
Ulan sen beni dövebileceğini falan mı sanıyorsun? Sabahtan beri bana vuruyorsun. Yeter artık Ali, yeter. Senden korkan senin gibi olsun Marazili, gücün yetiyorsa döv bakalım beni. Hadi gücün yetmiyor mu? Ne oldu ulan Ali, ne oldu, gücün yetmiyor mu söylesene. Sana bana bir daha vurma demiştim. Ben senin kardeşin falan değilim, duydun mu beni Ali?
Saatten sonra sen benim düşmanımsın Efekan, gel buraya.
Aa!
Sana motoru yavaş kullan dedim değil mi? Yavaş kullan.
Abicim dur dur yapma artık, dur yeter diyor. Aa!
Dediğin dayak sana yetmez, seni daha fazla döveceğim.
Aa!
Sana motoru yavaş kullan dedim değil mi? Seni dinlene dinlene sabaha kadar döveceğim. Bu yediğin dayak sana az bile Efekan, seni sabaha kadar böyle şamarlayacağım işte.
Aa, vurma artık.
Sen kimsin beni döveceksin ha? Sen kimsin beni döveceksin?
Aa, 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 aa. İşte şimdi senin işin bitti Ali, işin bitti. Gel buraya gel, hiçbir yere kaçamayacaksın. Al bakalım al, bana vurmak neymiş göstereceğim sana.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz kardeşsiniz? Durun durun. Aa!
Sakın kimse ellemesin, çıkın dedim buradan. O Ali'nin işini bitireceğim. Kimse karışmayacak. Kerem komiser duymadın galiba, kimse karışmayacak dedim.
Aa, bu çocuğa ne olmuş böyle?
Sermaye efendi yeter mi söyle, yediğin dayak yeter mi?
Efekan yeter artık, yapma, o senin abin, dur artık dur.
He, ne oluyor bana, ne yaptım ben abime? Aa!
<laughs> Durdular, bayıldı. Ali, Ali torunum iyi misin? Torunum iyi misin? Kendine gel hadi, iyi misin?
Fakir, Efekan bayıldı galiba, ayılmıyor.
Efekan kendine gel oğlum, kendine gel. İyi misin Efekan, iyi misin? Uyan hadi, uyan Efekan, uyan, iyi misin? Kendine gel oğlum, hadi hadi.
Ölmüş olabilir.
Aa, hayır kardeşim, lütfen ölme. Efekan lütfen ölme kardeşim, lütfen.
Olamaz ya olamaz, neden kavga ettiniz siz böyle?
Motorumla kaza yaptığı için dedeciğim.
Ulan bu kadar saçma sebepten kavga mı edilir? Bu kadar saçma sebepten kavga mı edilir? Efekan bu kadar saçma sebepten kavga mı edilir?
Aha, vurmayın artık, vurmayın yeter. Ali abi dedeciğim lütfen vurmayın, lütfen yeter, canım acıyor, lütfen vurmayın artık. Ali abicim özür dilerim seni dövdüğüm için.
Efekan kendine gel lan.
Aa kafam abi, ben seni dövmedim mi yani?
Ulan ne saçmalıyorsun sen? Sen beni dövebilir misin sence?
Haklısın abicim, ben seni dövemem, biraz bilgisayarla oynayabilir miyim?
Oyna tabii kardeşim, neden soruyorsun ki, oyna istiyorsan.
Peki sonra motoruna tur atabilir miyim?
Tabii ki atabilirsin kardeşim ya, bunları sorma. Benim motorum senin motorun kardeşim.
Abicim peki motorunla kaza yapsam beni döver misin?
Kaza yapma kardeşim ama tabii ki de kaza yapsan da seni dövmem. Kaza yapsan seni neden döveyim kardeşim, saçma sapan konuşma ya.
Oh be, her şey rüyaymış. Babamdan arabayı da kaçırdım aşkım. Nerede yemek yemek istersin söyle bakalım, nereye götüreyim seni? Ya aşkım vallahi hiç İstemiyorum.
Hahaha, ne oldu, sevgilinin yanında yenilmekten mi korktun yoksa?
Ya ne alakası var be, ne alakası var? Sen o arabayla benim arabamı geçebileceğini mi sanıyorsun? Benim arabam yarış arabası.
Hadi o zaman gel de yarışalım, göster yarış arabanın gücünü.
Tamam ulan tamam, gel bakalım, gör yarış arabamın gücünü, kim kazanacak görelim.
Yenen kişi diğerinin arabasını alır, kabul mü?
Kabul ulan kabul, senin 4x4 arabanı alacağım.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Gel bakalım, göster arabanın gücünü, hadi başlıyoruz.
Olamaz, Efekan'ın arabası gerçekten çok hızlı.
Benim arabamı hafife alırsın ne demek Alperen, sana göstereceğim gününü. Bu yarışı asla kazanamayacaksın Efekan. Hı, ne yapıyorsun be, ne yapıyorsun? Beni geçmene asla izin vermeyeceğim Alperen, asla. Ulan şuna bak be, arabayı önüme kırıyor, şuna bak nasıl kullanıyor. Yüksek arabası varmış da bana artistlik yapacakmış. Gel geç bakalım beni geçebiliyorsan. Hı, şunlara bak, şehirde yarış yapıyorlar. Durun dedim size, durun, kaçmayın polis. Kimse kıpırdamasın polis. Olamaz olamaz, peşimize polis takıldı, ne yapacağız şimdi? İşte şimdi yandık ya, yandık, ne yapacağız şimdi, ne yapacağız? Hı, peşimize polis takıldı, olamaz, Alperen de arkamdan geliyor, polis de, ne yapacağız ya? Durun dedim size, durun polis, durun. Alperen kaç dostum kaç.
Efekan dostum, polisler peşimizde, ayrılalım bence bu yoldan, ayrılalım.
Tamam dostum tamam, ben sağdan gideceğim, sen soldan devam et. Durun durun, yoksa ateş açacağım, durun. Olamaz ya olamaz, başımız çok büyük belada, polisler peşimizde, ne yapacağız? Ben size dedim Alperen, yarış yapmayın dedim ben size. Kaçmayın, durun polis, kıpırdamayın. 45-40'tan tüm ekiplere, mavi aracın peşindeyim. Hı, olamaz, peşimize helikopter de takıldı. Aşkım Esra, ne yapacağız şimdi, ne yapacağız? Hayır ya olamaz, polise yakalanacağız. Hı, Alperen yavaş gel, hayır. 45-40'tan tüm ekiplere. Yarış yapan iki şahıs kaza yaptı. Olay yerine acil ambulans.
Efekan ve Alperen çok kötü bir kaza geçirmişlerdi. Durumları çok ağırdı. İkisi de, hatta dördü de çok ağır yaralıydı. Efekan, Alperen ve sevgilileri.
Aa, canım çok acıyor, yardım edin.
Alo, alo beni dinleyin. Olay yerine acil ambulans gönderin. Çok acil. Yaralılar var burada.
Acil ambulans ve itfaiye ekipleri gönderin. Çok sayıda yaralı var ve durumları hiç iyi değil. Her an ölebilirler.
Aa, yardım edin. Lütfen biri yardım etsin. Canım çok acıyor.
Efekan, Efekan dostum iyi misin? Yardım edin, yardım edin. Sıkıştım burada, yardım edin.
Esra aşkım duyuyor musun beni? Ses ver Esra, iyi misin? Aa.
O kadar dediğim bu şehirde yarış yapmak yok diye. Kim yarış yaptı yine bu şehirde?
Ben bu şehirde yarışı yasaklamıştım kaza riski azalsın diye. Bir yarış yapmış ve çok feci bir şekilde kaza yapmış. Kim bu? Telsizden çok ağır bir kaza olduğunu duydum sadece. Hı, olamaz, şu kazanın büyüklüğüne bak. Kim bu yarış yapanlar, kim?
Kim yine bu şehirde kaza yapanlar kim? Hı, Esra?
Efekan ne oluyor burada? Ayşe ne oluyor? Siz mi yarış yaptınız? İyi misiniz çocuklar, iyi misiniz? Alperen, olay yerine acil ambulans gönderin, acil. Efekan, Efekan iyi misin?
Kerem komiser canım çok acıyor.
Esra, Esra merak etme, kurtaracağız sizi, merak etmeyin çocuklar. Alperen, Alperen merak etme, itfaiye ekipleri geliyor.
Canım çok acıyor Kerem komiser.
Tamam tamam, itfaiye ekipleri geliyor, hiç merak etmeyin. Ah ulan ah, neden yarış yapıyorsunuz siz? Ayşe, Ayşe kızım iyi misin, iyi misin? Efekan kendine gel oğlum, kendine gel. Olay yerine acil ambulans gönderin.
Hızlı ol, yaralıların durumu çok ağırmış, hızlı git.
İşte oradalar, git hemen git, hemen ilk müdahale yapmam lazım.
Olamaz olamaz, çok feci kaza yapmışlar. Durumları çok kritik, her an ölebilirler.
Doktor bey lütfen bir şey yapın, lütfen çocuklar yaşasın. Kerem komiser burada hiçbir müdahale yapamam, hemen çocukları hastaneye götürmeliyiz. Tamam tamam, o zaman zaman kaybetmeden götürelim hastaneye, çocuklar ölecek yoksa. Araçları hazırlayın, hastanedekilere haber verin, biz gidiyoruz. Biz de peşinizden hastaneye geleceğiz doktor bey. Umarım yaşarlar, yaşamaları bir mucize.